Program yapmanın en güzel yanlarından biri şu: tatlı bir rekabet. Şimdi tatlı rekabet nasıldır? Şimdi mesela bir yere gidersiniz. Atıyorum Afyon'a gidersiniz. Afyon ve komşu il arasında mutlaka bir rekabet vardır. İşte Ankara'nın bir ilçesine gidersiniz. Kızılcahamam Kazanlı arasında, Kahraman Kazanlı arasında, şimdi adını da yanlış söylemeyelim, tatlı bir rekabet vardır. Şimdi her ne kadar yok diyecek olsalar da Bitlis'te de Siirt arasında, ki inşallah Siirt'te de program yapacağız, tatlı bir rekabet var. Aslında bu rekabetin güzelliği şu: İkisi de yaptığının en iyisi olduğunu söylüyor. Bundan da en karlı bizler çıkıyoruz. Niye? Arada rekabet olunca kalite daha da yükseliyor. Bu büryanda da böyle, özellikle balda da böyle. Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ya yanlış bir şey söyledim mi? Söylediysem ne olur düzeltin.
Yanlış bir şey nasıl söylemediniz? Doğru söylüyorsunuz. Öyle bir şey var. Ama Siirt'teki arıcıların çoğu balı Bitlis'te üretir.
Ha işte beklediğim cevap geldi. Şimdi bunu Siirt'e soracağım. Onlar da diyecek ki Bitlis, Bitlisler balcılığı bizden öğrendi.
Hayır, şey Siirtler Bitlis'ten öğrendiler. Çünkü Siirt'te bir on yıl, on beş yıl önce kadar balcılık yoktu, arıcılık yoktu. Sadece Pervari bölgesinde vardı Karakovan.
Pervane nereye bağlıydı?
Modern Siirt'te.
Çorum'a mı bağlıydı? Yani öyle bir söyledi ki yani. <laughs>
Hayır hayır. Şimdi olay şu. Modern arıcılık yoktu.
Ama bir şey söyleyeyim. Eski ama nerede o?
Karakovan.
Bak nerede o eski balların tadı diyor muyuz?
E tabii tabii söylüyoruz.
İşte söylüyoruz ya o zaman yani hakkını yemeyelim.
Tabii tabii söylüyoruz. Söylüyoruz. Tabii, <laughs> evet söylüyoruz.
Mesela şimdi Büryan'da da öyle.
Evet.
Bak, bak Bitlis'te yaptık Azmi abiyle röportajı. Gideceğiz Siirt'e programa gidersek Siirt diyecek ki Bitlis bizden öğrendi. Ama bu arada ne oluyor? İş güzelleşiyor. Bunun ekmeğini kim yiyor? Tüketici yiyor. Biz yiyoruz. Bal işi hassas bir iş herhalde. Ben yol boyunca gelirken Diyarbakır üstü geldim. Sürekli o bitki örtüsünde petekleri gördüm. Sahiden doğayla baş başa, teknolojinin, isin, dumanın bulaşmadığı bir yer. Arıcılıkta, balda bu saydıklarım önemli midir?
Çok önemli. Mesela e, bizim asıl mesleğimiz arıcılık. Biz arıcılık yaparak kendi ürettiğimiz balı müşteriye sunuyoruz, satıyoruz. Şimdi e, arıcılıkta mesela Bitlis balının kaliteli ve hani meşhur olmasının sebebi, anlatayım onu.
Tabii ki.
Heh. Bitlis'in yüzde yetmiş altısı dağlık, kıraç araç, e, araziyle e, kaplıdır. Ova çok azdır. Ovaya göre yayla balları daha kaliteli olur. Hani yaylalarda mesela Bitlis merkezin rakımı bin beş yüz elli rakımlı. Arıları konakladığımız yerler iki bin iki bin beş yüz rakıma kadar çıkıyor. Ne kadar yukarı çıktınız mı o kadar nem oranı düşer, oksijen azalır, bal lezzeti ve kıvamı güzel olur. Mesela şurada e, balımızın rengine bakabilirsiniz. Şimdi koy,
Ya bütün balların rengi birbirine benziyor ama şimdi biz bunu anlayamıyoruz.
ha, hayır, tüketici anlayamaz.
Anlayamaz değil mi?
Anlayamaz, anlayamaz. Hayır, anlayamaz.
Ya burada bir şey söyleyeyim mi? Özür dileyerek söyleyeceğim bunu. Bu birazcık artık bal üreticisinin, arıcının ahlakına kalmış bir şey. Çünkü çok profesyonel gurme değilsen, yirmi liralık balı da yesen, yüz liralık balı da yesen kolay kolay anlayamazsın.
Abicim şimdi şu balı ne şekil yersen anlayamazsın. Bunu mesela kaldırırlar böyle ince bir şekilde, göğe kaldırsan kopmaz.
İşte biri der koptu mu iyidir, mürekkep karıştı mı iyidir. Hiçbir şey e, önemli değil. Sadece ahlak artı bir de laboratuvar sonucunda balın ne olduğu çıkar.
Ahlak önemli. Değil mi? İyi bir bal kaç liradan başlar? Bitlis balının kilosu.
Şimdi mesela Bitlis'te petekli olarak üç çeşit balımız var.
Gösterelim.
Şöyle petekli ballarımız var. Bunun ortasında temel petek var. Kağıt gibi bir mumu. Bunu takarız, arı şişirir, bu hale getirir.
Tamam.
Normal kovan, modern kovanlarda üretilen bal.
Bal.
Bu da kasnak kara kovan. Bunun böyle boş şekilde bırakılır.
Evet.
Arı hiçbir şey yapmadan, hiçbir müdahalede bulunmadan, mum takmadan bunu yapar.
Yapar. Ve geldik balın kralına.
Bir de böyle, bir de böyle kara kovan balı var.
Bu en değerlisi mi?
En değerli bal. Kara kovan ne demek? Kara kovan deyince hani aklınıza kara rengi, siyah renk falan gelmesin. Balın rengi sadece kovanda kalma, yani mumun ne kadar kovanda kaldıysa onunla ilgili bir şeydir. Kara kovan demek arı her şeyi kendi yaptı demektir.
Şöyle bir gösterelim ya, gösterelim ya, gösterelim. Sonra da parmağınızı yiyin. Bal, bal tutan hesabı. Of bak. Ba, bu bal değil mi işte? Kara kovan.
Şimdi bunu tamamen doğal olarak arı her şeyini kendi yapmış. Kara kovan mesela bu ballar eski sepet toprak karışımı kovanlarda üretilen ballar. Hiçbir şekilde arıcının müdahalesi olmaz buna.
Doğadan mideye.
Doğadan mideye.
Peki bir şey soracağım. Bunun kilosu kaç lira?
Bunun kilosu yüz elli lira.
Peki bu? Bu ne kadar?
Şimdi bu da elli lira.
elli lira. Peki geldik şimdi başka bir önemli konuya. Onu bırakabiliriz, bırakabiliriz. Böyle kısa ve öz anlatınca güzel de oluyor. Şimdi bunun rengine baktığımız zaman ben daha önce de bununla ilgili programlar yaptım. Bu aslında balın kreması.
En doğal hali. Balın en doğal hali. Şimdi bal üç bin yıl bozulmaz. Şeyde e, mesela Firavunların mezarında bal çıkmış. Bal donduktan sonra kesinlikle e, do, bal donduktan sonra bozulmuyor. Bir daha bozulmuyor.
Evet.
Bal bu hali aldıktan sonra bunu sıcak suda sıcak suda e, kırk beş derecede eski halini alır. Yani bu bal şu hale gelir, şu bal bu hale gelir.
Anladım. Bu da aynı fiyatta mı?
Aynı fiyatta hani özel olarak yaptığımız şeyler de var. Mesela yoğurt nasıl yapıyorsun sütten, onu da öyle yapıyoruz. Onlar daha farklı oluyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.